Habertürk nokta com'dan merhabalar. Bugün yetişkin hastalığı olarak bilinen ancak bebeklerde ve çocuklarda da görülen reflüyü konuşacağız. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin olacak. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Toplumda çok sık duyarız. Reflüsü olan yetişkinlerden çok şikayetler dinleriz. Bebeklerde ve çocuklarda da görülüyor değil mi?
Evet, bebeklerde özellikle daha çok gözüküyor. Ee, nedeni bebekler vakitlerinin büyük bir kısmını yatarak geçiriyor.
Hı hı.
Ve bir de yedikleri mama miktarı vücutlarına oranla bayağı büyük bir miktar. Yani e, içtikleri anne sütü e, yaklaşık olarak e, bir erişkinin bir günde yedi ile on kilo yemek yemesiyle eşdeğer. Tabii e, sindirim sistemi ve mide bayağı bir doluyor. Bir de aynı şekilde e, bebek bu mamayı, anne sütünü içiyor, yatıyor e, ve hani erişkinlerde de reflüde şey diyoruz ya, e, yemeği ye, üzerine en, en erken üç dört saat sonra uykuya yat gibi.
Hı hı.
Ama bebek uykusu geliyor zaten daha e, kucaktayken sütünü içiyor ve uyuyor. Onun için reflü olma ihtimali daha yüksek oluyor.
Çok sık görülür mü hocam? Bir de e, bebeklerde m, diyorsunuz ya, kaç aydan itibaren görülür mesela? Yaş değil de aylıkken de görülüyor muhtemelen.
E, reflü genellikle bebek büyüdükçe daha çok ortaya çıkıyor. Yani doğar doğmaz gözükmüyor. Çünkü ilk başta anne sütü miktarı da işte ilk birkaç gün bir iki mililitreden yavaş yavaş beş milime, on milime, otuz milime, altmış milime çıkıyor.
Hı hı.
Ama ne oluyor? Bebek birazcık daha büyüyünce içtiği miktar yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen. Bu miktarlara vardığında yani bu bayağı ciddi bir miktar oluyor. Ee, ve beslendikten sonra bir de bebek daha hareketleniyor. Ee, eli kolu bacağı oynamaya başlıyor. Mesela bebeği yatırıyoruz.
Hı hı.
Ee, bacağını indirip kaldırıyor. Yani bir nevi e, dolu mideyle e, sırt üstü yatarak e, karın egzersizi yapıyor. Bu da tabii ki e, kusmaları arttırıyor.
Hı hı.
Yani reflüyü genellikle üçüncü, dördüncü aydan itibaren daha çok görüyoruz.
Çok sık görülür mü peki çocuklarda, bebeklerde?
İkinci aydan itibaren. Ee, şöyle, e, her dört bebekten birinde reflü olduğu biliniyor.
Hı hı.
Ee, ama e, yüzde yetmiş bebek de kusuyor. Ee, yani kusma dediğimiz yani beslendikten sonra e, az bir miktarda anne sütü ya da mamanın bir iki yemek kaşığı şeklinde her beslenmeden sonra çıkarılması reflü değil.
Hı hı.
O normal çıkarma oluyor. Ama e, o yüzde yirmi beş bebekte de reflü görüyoruz.
E, hocam peki belirtileri neler, nasıl anlaşılır? Bebek sonuçta dile getiremeyeceği için boğazının yandığını ya da başka bir şikayetini aileler bunu nasıl anlıyor?
E, ref, ciddi reflüsü olan bebekleri her aile anlıyor. Çünkü diyor ki bu bebek o kadar çok kusuyor ki kilo alamıyor.
Hı hı.
E, besliyorum ama yediklerinin hiçbiri içeride kalmıyor. Mesela aile şey fark ediyor. Bezleri çok kuru bebeğin.
Hı hı.
E, iyi büyüyemiyor. E, bu bir belirti.
Hı hı.
E, bu bayağı kusma miktarının çok olduğunu gösteriyor. Ama başka bir belirti daha var. O da genellikle kolikle yani karıştırılıyor.
Hı hı.
E, bebek beslendikten sonra yatırılınca ağlamaya başlıyor. Çünkü e, mide asidi ve içeriği yemek borusuna ve boğazına gelince yakıyor. Yakınca da bebeğin canı acıyor ve ağlıyor. E, mesela öyle bir durumda aile reflüden şüphelenmeli. Hatta doktoruna da söylemeli. Bir de e, yine e, sürekli reflüsü olan bebeklerde bir müddet sonra, çünkü bu mide içeriği yemek borusuyla birlikte yemek borusu yukarıya geldiği zaman e, bu kusmaların bir kısmı burundan da geliyor. Yani bebeğin genizi doluyor. Sürekli hastalanmaya başlıyor. Nefes alırken hırıltılı solunum, yani neredeyse bu bebeğin astımı var mı diyecek kadar solunum yolu etkilenebiliyor.
Hı hı.
Yine çok sık reflüsü olan bebeklerde e, kulak enfeksiyonu ve diğer solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanmayı da sık sık görüyoruz.
Peki mamalar da reflüyü tetikler mi? İki yaşa kadar anne sütü derler ya mesela. Bundan önce.
Şimdi e, zaten son dönemde reflünün artışının çok önemli bir nedeni e, anne sütüyle beslenen bebeklerin sayısı giderek azalıyor dünyada da. E, çoğu ailede e, güzel sütü varken de benim sütüm yaramıyor, bebek çıkartıyor deyip e, büyük bir hata yapıp e, mamaya geçiyor. Halbuki mama reflüyü daha çok arttırıyor e, ve anne sütü mamaya oranla daha hızlı sindirim sisteminde e, güzelce metabolize oluyor ama e, midede de az kalıyor. E, çoğu aile yani bebek sık acıkıyor, daha sık besleniyor anne sütünde ve dolayısıyla e, midede de az kaldığından daha az reflü oluyor. Halbuki e, aileler şöyle bir şey istiyor. İşte ben dört saatte bir besleyeyim, saatle besleyeyim, yediği miktarı göreyim ve işte mesela dört saatte bir yüz seksen milim içsin.
Hı.
Yani böyle bir düzene bebeği soktuğumuz zaman zaten bu da reflüye yol açıyor. Çünkü ailenin beklentisi işte beslensin, altını değiştireyim ve uyusun gibi.
Hı hı.
E, Anne sütüyle beslenme reflüden koruyor özetle.
İdeal yaş ne hocam peki? iki yaşına kadar mı?
E, bebek ne kadar alabilirse anne sütünü alması büyük bir avantaj.
Hı hı.
Yani hem beyin gelişimi, hem reflüden koruma, hem her çeşit sindirim sistemi sorunu. Yani kabızlıktan tutun, mesela anne sütüyle beslenen bebeklerde neredeyse hiç kabızlık görmüyoruz. Mamaya geçtiği anda veya da ek mama verildiğinde, yani mesela diyelim ki bazen aileler şey diyor, ben bir iki biberon günde mama vereyim. Ona bile geçtiğinde e, bebek kabız olabiliyor. Sonra e, başka e, işte reflüyü arttırıyor, o, diğer taraftan e, bebekte e, gaz olma olayını daha çok görüyoruz. Yani mesela kolik yaşama riski artıyor. Ya anne sütünün binlerce e, sağlıklı açısından önemi var. Yani zekayı geliştiriyor, ileride alerji geliştirme olasılığını azaltıyor. E, ve e, daha mesela anne ile bebek bağlanması, yani o bağlanma çok önemli. E, bebeği psikolojik olarak bayağı bir koruyor. E, mesela anne sütü alan bebeklerin ileride, e, yani tabii bunlar yapılan çalışmalar sigara veya da benzeri e, hani oral bağımlılık dediğimiz mesela aşırı yemek yemek veya da e, aşırı bir şey içmek, bunların hepsini engelliyor. Obeziteden koruyor en önemlisi ve e, günümüzde de hep şöyle bir şey deniliyor. E, ilk iki yıl iki kilo ileride ne kadar kilolu olacağımızı belli bir ölçüde etkiliyor ve önemli bir ölçüde. Anne sütüyle beslenen bebekler kesinlikle daha zayıf ve obez değiller. E, mamaya geçildiği anda e, genellikle e, kilo alımı çok hızlı oluyor. E, çoğu aile böyle bir bebeği görmeyi seviyor ama bu sağlıklı bir durum değil.
Hı hı. Anne sütünün faydalarını aslında bir şekilde yine e, anlatmış oldunuz.
Evet. Evet.
Peki hocam çocuklarda bebek kısmını anlattınız. Çocuklarda reflüyü neler tetikler?
Ee, şöyle hazır gıdaların büyük bir kısmı maalesef reflüyü tetikliyor.
Hı hı.
Özellikle şekerli, yağlı, kızartmalar. Yani bunların hepsi yapıyor. Bir de günümüzde öyle bir döneme geldik ki yani e, çocukların bir kısmı susadığında e, gidip gazlı içeceklerden içiyor. E, yani su içmek aslında bayağı önemli bir şey ve e, çok küçük yaştan itibaren e, bebekleri, çocukları susadığında su içmeye alıştırmak gerekiyor.
Hı hı.
E, çünkü bunlar da çok tetikliyor. E, ve mesela e, biraz daha büyüyen çocuklarda şeye bakıyoruz. Yani küçücük çocuk ama kahve içiyor. Yani e, bunlar da reflü tetikleyici.
Hı.
Bir de tabii ki maalesef e, Hani farkında olmaksızın yemek yemek. O da ne oluyor? Genellikle ekran karşısında. İşte e, ailelerin de biraz kolayına geliyor. E, televizyon açıyor o, ve çocuk televizyon karşısında besleniyor. Şimdi o kadar hızlı besleniyor ve çiğnemiyor ve e, çiğnemeden yutuyor ve bir anda büyük bir miktarda bir yemeği yemiş oluyor. Yani bu da aslında sindirimi bayağı güçleştirip reflüye yol açan bir şey.
Hı hı.
Ve atıştırmalık, yani e, ikide bir e, sindirim sistemini epey bir yüklüyor. Yani doğru düzgün bir şekilde mesela üç öğün yiyip aralarda da e, çocukların atıştırmaması çok önemli. Bir de her çeşit, yani e, şey sakızdan tutun o, çeşitli boyalı şekerlere kadar her biri reflüyü arttırıyor.
Hocam bu noktada aslında çocukların e, beslenme çantası büyük önem kazanıyor. Sanıyorum e, cep harçlığı verip kantinden satın almak yerine evden sağlıklı yiyecekler götürmek daha önemli sanırım.
E, kesinlikle çok doğru ve bir de aynı şekilde de e, okuldaki yemekhaneler. Çünkü mesela bazı çocuklar öğlen okulda yemek yiyor.
Hı hı.
E, orada da yani açık büfe olduğu zaman e, küçük bir çocuk neyin sağlıklı olduğunu gidip değil, e, ona daha lezzetli olan, evet cazip olanı gidip seçiyor.
Cazip olanları.
Yani açık büfede makarna varsa çocuk sebzeyi yemiyor. Yalnızca makarna yiyip eve dönüyor. Yani karbonhidrattan zengin, şekerden zengin besinler reflü yapıyor.
Hı hı.
Çünkü nedeni de çok basit. Bunlar sindirim sisteminde, midede çok uzun süre kalıyor. Mide e, onu sindirebilmek için çeviriyor, eviriyor. Yani şey çamaşır makinesi gibi sürekli çalışmak zorunda kalıyor. Ve bu bir yiyecek midede ne kadar uzun süre kalırsa ya kusacak onu çıkartmak için, yani bir miktar reflü olacak, ya da bir müddet sonra işte sindiremediği için gaz, ondan sonra işte kabızlık, ishal, yani karın ağrısı gibi böyle bir döngüye girecek.
Bebeklerde kusma olarak görülüyor. Çocuklarda da bu saydığınız
Evet, yani çocuklarda da e, genellikle e, büyük çocuklarda da reflü, e, mesela sinüzit, sık tekrarlayan boğaz enfeksiyonu, kulak enfeksiyonu.
sorunlar. Hı hı.
İşte e, mesela her enfeksiyonda çocuk hemen öksürüp hırlayıp alt solunum yolu enfeksiyonuna dönüşüyor. Reflüsü olanlarda özellikle.
Hı hı.
Yani hastayken e, tüm çocuklara şunu öneriyoruz. E, reflüyü arttıran yiyecekleri yemeyecekler. Çünkü ne oluyor? Öksürük artıyor. Öksürük artınca çocuğun rahatsızlığı e, daha kötüleşiyor. Ya kısır döngüye giriyor. Öksürük arttığı için reflüsü artıyor, reflü daha da arttığı için öksürük artıyor. Bu böyle uzun bir sürece giriyor.
O yiyeceklerin de aslında farkında olması gerekiyor ailenin.
Evet. Evet.
Var mı dikkat çeken yiyecekler, bunları yememeliler dediğiniz?
Şimdi şöyle tüm paket gıdalar, tüm kızartmalar, evet, ondan sonra tüm e, kuru yemişler, özellikle kavrulmuş olanlar, kavrulmuş ve tuzlu olanlar.
Krakerler, cipsler. Hı hı.
Ondan sonra işte e, tüm atıştırmalıklar, fast food, çünkü maalesef yani çoğu kızartma ve onların hazmı çok zor, şarküteri, e, bunların hepsi e, çikolata ve benzerleri.
Hı. Sağlıklı yaşam mı tetikliyor aslında bir şekilde?
Evet. Hı. Evet, yani bunların hepsi maalesef reflüyü tetikliyor. Hastayken de garantili öksürmeyi sağlıyor.
Hocam peki bunların tedavisinde neler yapılıyor? Tedaviler bebekte farklı, çocukta farklı mı ilerliyor?
Ya şimdi eskiden e, hemen mide asidesini azaltan, yani midedeki asiti azaltan ilaçlar veriliyordu. E, şimdi günümüzde e, bu ilaçların çok dikkatli kullanılması öneriliyor. Çünkü e, bebeklikte özellikle ve hatta erişkin insanlarda da, çünkü ilaçların bir sürü yan etkisi var. E, reflü ilaçlarının mesela ne yapıyor? E, çok sık ishale yol açabiliyor. Çok sık üst solunum yolu enfeksiyonuna yol açabiliyor. Uzun süre kullanımda osteoporoz, bildiğimiz kemik erimesi.
Hı hı.
Bebeklik çağındaki kullanımı da ileride alerji ve astım gelişmesine. Yani aslında bu tür ilaçları kullanma yerine reflü nedenini ortadan kaldırmak ve e, reflü yaratmayacak bir diyetle beslenmek daha doğru.
Ortadan. Tedavide cerrahi kullandığınız oluyor mu?
E, şöyle daha ileriki yaştaki hastalarda eğer hastanın yaşam kalitesi reflü nedeniyle çok etkilenmişse e, o zaman cerrahiye başvuruluyor. Ama şöyle e, yani her reflü hastası tamam bunun yolu cerrahi deyip e, o operasyonu olmamalı. Çünkü sonuçta yapılan operasyonda e, eğer reflüyü tetikleyecek yiyecekleri yemeye devam ederse hasta e, bir miktar işe yarıyor. O midedeki dolgunluk, şişkinlik, işte e, ağrı, onların hiçbiri geçmiyor cerrahiyle. Ve e, cerrahiye seçilecek olan hastalar bir kere e, en azından e, yirmi yaşı geçmiş olması gerekiyor. Ve bir de hayat kalitesini çok etkilemek diye bahsettiğimiz şey şu: hasta neredeyse yemek yiyemeyecek duruma geliyor. Çünkü ne yese öksürüyor, ne yese midesi ağrıyor, ne yese ağzına geliyor. Yani sürekli e, boğazını böyle temizleme hissi geliyor.
Yani bu hastalarda reflü ameliyatı düşünülebilir ama öncesinde yani bu hastalar diyet, yaşam tarzı, mesela gece geç yemek yiyorsa onu mesela akşam e, uykudan en erken dört saat önce her çeşit şeyi yemeği kesmeli. İçmeyi de kesmeli. Çünkü mide dolu olunca mesela çay içiyor, o da reflü yapabiliyor.
Peki hocam, bebeklikte ve çocuklukta görülen reflü, e, dediğiniz gibi sağlıklı bir yaşam, sağlıklı beslenme tarzını benimsemediğinde ilerleyen yıllarda da devam eder değil mi?
Evet, eder.
Yetişkinlikte de görülür.
Evet.
Tamamen ortadan kaldırmak mümkün mü peki?
Ee, şöyle aslında insanlar biraz farkındalık geliştirerek kendi vücutlarıyla ilgili, yani herkesin hassas bir noktası var.
Hı hı.
Yani demek ki dörtte bir bebek reflü sahibi ise demek ki bu bebekler ileride dikkat etmezlerse hayat boyu reflü hastası olarak kalabilirler.
Hı hı.
Ama dikkat ederlerse ve ona uygun bir yaşam tarzı seçerlerse reflüyle ilgili sorunları olmaz. Belki ara ara işte belki bir mevsim geçişinde veya da ne bileyim bir şeye çok sıkıldıklarında, bir şeye çok mesela iş çok yoğundur, çok streslidir. Öyle bir durumda belki kısa süreli reflü atakları olabilir.
Reflünün hiç olmaması için peki tavsiyeleriniz var mı?
Ya son derece doğal beslenmek, e, çok farkında yemek.
Hı hı.
Yani farkındalıkla yemek yemek nedir? Yani nerede doyduğunu göreceksin. Yani e, çok yavaş yavaş yiyeceksin.
Hı hı.
Doyduğun noktada da e, artık yemeği bırakman gerekiyor. Çünkü günümüzde reflünün bu kadar çok olma nedeni herkes fazla yemek yiyor. Yani gereğinden fazla yemek yiyor ve mideyi ve sindirim sistemini çok yüklüyoruz. Hiç kimse yemeğini yavaş yavaş oturarak, e, sohbet ederek yemiyor.
Sakin bir şekilde yiyemiyor, evet.
Ne oluyor? Hızla e, hiç çiğnemeden bütün bütün lokmalarla yutuyor. Aynı hatayı aileler özellikle e, şimdi son dönemde çok moda olan bir beslenme şekli var. İşte bebeğin kendi eliyle yemesi.
Hı hı.
E, aileler e, şöyle düşünüyor. Yani bebek ne kadar katı bir şey yutarsa o kadar kendini başarılı hissediyor. Yani şimdi sekiz aylık bir bebeğin bir köfteyi yutması çiğnemeden bebeğe hiçbir yararı yok. E, çünkü e, biz erişkinlerin bile köfteyi ağzımızda iyice çiğneyip öyle yutması lazım. Yoksa sindiremeyiz, mide perişan olur. E, şimdi sekiz aylık bir bebeğin çiğneme dişleri zaten yok. Hepimiz arka dişlerle çiğniyoruz. E, o dişler olmadan e, ne yapmamız gerekiyor? İyice ezip E, o çiğneme işini biz bebeğin yerine yapıp öyle yedirmemiz gerekiyor. Yani böyle bütün bütün parçalarla bebeğe bir şey yutturmak iyi bir şey değil.
Marifet değil.
Marifet değil ve onu da yapmamak lazım ve bir de üstüne üstelik aileler, ah benimki tek başına köfte yiyor, seninki yemiyor mu diye bir de diğer e, normal beslenen bebeklere de baskı yapıyor.
Aslında bu da hocam reflüyü tetikleyen bir şey değil mi?
Evet, çok tetikleyen, evet, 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 evet,
Olmayan bir şeyi aslında gün yüzüne çıkaran bir şey. Çok teşekkür ederim hocam. Biz bunu daha çok yetişkinlerde görülen bir problem olarak biliriz aslında ama bebekleri ve çocukları da tutan bir problem.
evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.